Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eski olan traktörümüzü yeniliyoruz, boyuyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle traktörümüzü boyayacağız. Şu anda zımparalıyoruz. Bu bitti. Bu var.
Yeter yeter ha.
Bu da traktörümüz. Tekerini söktük. Steyr 768. Böyle dostlar. Bugün zımparasını atacağız. Yarın astarı ve boya onlar bekler.
Ulan şu pimi de sökmemiz var ama nasıl sökelim bilmiyorum.
Evet dostlar, zımparası bitti. Bu da böyle. Bu da jant. Yarın boyayacağız. Evet arkadaşlar, astarını attık şöyle. Burada kapısı falan. Bunlar kuruyunca bir ince zımpara çekeceğiz. Sonra <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi astar bitmişti. Şimdi sulu zımpara atıyoruz. Şöyle. Sulu zımparayı da arkadaşlar fazla sürtmenize gerek yok. Değilse boyasını şey yapıyor. Astarı kaldırıyor. Hemen şöyle böyle bununki bitti arkadaşlar. Evet, şimdi işte şu var. Şu var. Ben bunları zımparalayayım. Boyarken yine çekerim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sulu zımparası da bitti. Şöyle baştan göstereyim. Şu an gerçeği çok güzel gidiyor, bakalım. Yıkadım güzelce. Şimdi bunlar kurunca da boyasını açacağız. Devam. Arkadaşlar boyaya geçtik şu anda.
İyi bir şeye benzemeye başladı da. Değil mi?
Hı hı.
Ayar, ağzının ayarı iyi mi?
Az işte.
Böyle ağzını çıkarıyor, çok mu çıkarıyor?
Kalın oldu öyle.
He?
Çok olmadı mı?
Öyle kulağını her oranla.
Devam.
Yer hata yapıyor muyum?
Olmadı mı?
Bilmiyorum ki oldu mu?
Niye oluyor lan? Vursan vur.
Tamam bırak kurusun bu. Gel. Baş şöyle ya. Yormadan bana. Tamam koy ver abi kurusun.
Evet arkadaşlar, birinci katını attık. Biraz sonra ikinci katını atacağız. Devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası bitti. Kaput. Evet dostlar, ağırlıkların da astarı bitti. Jantın da bitti. Şimdi o jant kazınıyor. Birazdan boyaya geçeceğiz. Devam. Evet dostlar, boyamaya başladık. Bunun birinci katı bitti. Böyle. Orada abim boyuyor. Devam. Evet arkadaşlar, son hali böyle oldu. Böyle ve daha iyi videoların gelmesi için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.